Sevgili Mutfak'tan yine çok güzel bir tarifle tüm kıymetli takipçilerim ve izleyenlerim hepinize yeniden sevgi dolu merhabalar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok farklı iç harcı ve son derece pratik yapılışıyla özellikle yaz aylarında vazgeçemeyeceğiniz, bir kez denedikten sonra sık sık yapmak isteyeceğiniz çok güzel bir gözleme tarifi paylaşacağım. Sizleri bekletmeden hemen tarifin yapılışına geçiyorum. Öncelikle tarifimizde iç harç olarak kullanabilmek için oldukça iri 2 adet domates, 2 adet yeşil tatlı biber ve 1 adet de kuru soğan kullanacağım. Bir tutam da maydanoz kullanacağım. Öncelikle soğanın kabuğunu soydum ve diğer sebzelerle birlikte güzelce yıkadım, yanıma aldım. İlk önce domateslerin kabuklarını soyuyorum ve ardından ufak parçalar halinde doğrayacağım. Doğramış olduğum sebzeleri bir süzgeç içerisine alacağım ve kısa bir süre süzgeç içerisinde fazla suyunun süzülmesini bekleyeceğim. Eğer süzmeden ve özellikle kullanmış olduğunuz domatesler çok sulu bir domatesse gözlemelerinizi yumuşatacaktır. Bu nedenle domateslerin özellikle suyunu bir 10-15 dakika kadar süzdürmenizde fayda var. Süzdürmüş olduğunuz suyunu da kesinlikle ziyan etmeyin. Arzu ederseniz yemeklerinizde kullanabilirsiniz. Arzu ederseniz salatanıza ilave ederek değerlendirebilirsiniz. İkinci domatesin de kabuklarını soyup onları da ufak parçalar halinde doğradıktan sonra süzgeç üzerine alacağım. Ardından biberlerle devam edeceğim. Bu arada atlamadan hemen şunu da eklemek istiyorum. Kullanmış olduğunuz kuru soğan ne kadar ufak boyutlu olursa o kadar güzel olacaktır. Evimde bulunan en ufak kuru soğan bu olduğu için gerisini ziyan etmemek adına ben tamamını kullandım. Ama normalde ceviz büyüklüğünde bir adet kuru soğan gayet yeterli geliyor bu ölçüler için. Eğer çok soğanlı sevmiyorsanız mümkün olduğunca ufak bir soğan tercih etmenizi tavsiye ederim. Biberlerin çekirdeklerini çıkardıktan sonra yine onu da ince şeritler halinde doğruyorum. Ardından ufak parçalar halinde keserek biberleri de kullanıma hazır hale getiriyorum. Normalde Osmancık'ın pidesi ve pide salonları çok meşhurdur. Biz özellikle yaz aylarında hazırlamış olduğumuz bu iç harcı pide salonlarına göndererek kapalı pide yaptırırız ve inanılmaz derecede de güzel, lezzetli olur. Daha önce denemediyseniz hazırlamış olduğumuz bu harçla arzu ettiğiniz her türlü hamur işi yapabilirsiniz. İç harcın içerisine ilave etmiş olduğumuz maydanoz tamamen tercihinize kalmış. Arzu ederseniz kullanmaya da bilirsiniz. Yine iç harcın içerisinde farklılık katmak istiyorsanız salam, sucuk, sosis gibi malzemelerle veya kavrulmuş kıymayla da iç harcınızı zenginleştirebilirsiniz. İncecik yemeklik olacak şekilde doğramış olduğum soğanları da ilave edeceğim. Arzu ederseniz soğanları yine incecik olacak şekilde jülyen de doğrayarak kullanabilirsiniz.
Soğanları da diğer malzemelerin üzerine ekledim ve bir müddet suyunun süzülmesini bekleyeceğim. Ardından birazcık da kaşıkla bastırarak fazla suyundan arındırdıktan sonra başka bir kap içerisine aktaracağım. Üzerine ince doğranmış maydanoz, tuz ve karabiberini ilave edeceğim. İç harcınıza tercihen pul biber ve karabiber kullanabilirsiniz veya yakışacağını düşündüğünüz, sevdiğiniz farklı çeşit baharatlar da ilave edebilirsiniz. Ben harcıma bir çay kaşığı kadar tuz ekledim. Tuz oranını da damak zevkinize göre veya yufkanızın tuz oranına göre ayarlayabilirsiniz. Malzemelerimi güzelce karıştırdıktan sonra yanıma 3 adet yufkamı ve iç harcımı aldım. Yufkalardan bir tanesini masamın üzerinde güzelce açıyorum ve hazırlamış olduğum iç harcının 3'te 1'i kadarını bu yufkanın tam ortasına gelecek şekilde bırakacağım. Vermiş olduğum malzemelerle 3 adet yufkaya yetecek şekilde bir iç harç hazırladık. Harcını çok yoğun sevmiyorum diyorsanız vermiş olduğum malzemelerle 4-5 adet yufkayla da güzelce gözleme yapabilirsiniz. Birazcık daha az içli olur. Harcımı yufkanın tam ortasına kare şekilde yerleştirdikten sonra iki ucunu üzerine katlıyorum ve iç harç tam yufkanın orta kısmında kalsın diye bir ucunu kendi üzerine doğru katladıktan sonra yufkamı dikkatli bir şekilde alt üst ediyorum ve boşta kalan diğer ucunu da iç harcın üzerine doğru tekrar kapatıyorum. Bu şekilde harç olan kısım yufkanın tam ortasında kalıyor. Hem pişerken patlamamış oluyor hem de yufka her tarafında eşit yoğunlukta oluyor. Şimdi katladığım ilk yufkamı kenara alıyorum ve ikinci yufkamı da aynı şekilde hazırlayarak yapımına devam ediyorum. Bu arada videomu buraya kadar izleyen arkadaşlarım, videomu beğendiyseniz yoruma benim için sarı bir kalp bırakırsanız çok mutlu olurum. Ben de bu sayede videomu nereye kadar izlemiş olduğunuzu anlarım. Ricamı dikkate alan herkese şimdiden sonsuz teşekkürlerimi gönderiyorum. Çat kapı misafiri veya ani gelişen durumlar için derin dondurucuda hazırlık yapmayı seven arkadaşlarım, eğer sizler de dondurucuda bu şekilde pratik ikramlıklarınız bulunsun istiyorsanız arzu ettiğiniz her türlü iç harcı kullanarak gözlemelerinizi bu yöntemle katlayarak her bir yufkanın arasına bir poşet veya streç film geçirerek üst üste dizip derin dondurucuya kaldırabilirsiniz. Pişirmek istediğiniz zaman da buzunun tamamen çözülmesini beklemenize gerek kalmadan aynı pişirme yöntemiyle arzu ettiğiniz zaman hızlı bir şekilde hazırlayarak ikram edebilirsiniz. 3 adet yufkamı da katlayıp kenara aldıktan sonra tavamı önceden güzelce ısıttım. İçerisine 1,5-2 yemek kaşığı kadar yağ gezdirdikten sonra ilk gözlememi üzerine koydum. İlk yağın her tarafına bulaşabilmesi için gözlemeyi tavaya aldıktan sonra güzelce tavanın içerisinde gezdirdim.
Sık sık altını kontrol ederek bir yüzünün güzelce kızarmasını sağladım ve diğer yüzünü tavaya çevirmeden önce yine yaklaşık bir yemek kaşığı kadar yufkanın her tarafına bir sıvı yağ gezdirdim. Ondan sonra dikkatli bir şekilde alt üst ederek yine altını ve üzerini sık sık çevirerek içinin de güzelce pişebilmesi için kontrollü bir şekilde gözlemelerimi kızarttım. Ben gözlemelerimi kızartırken yağ kullanıyorum ama arzu ederseniz tamamen yağsız olarak pişirip daha sonra yağlayabilirsiniz. Bu tamamen tercihinize kalmış. Yine çok az yağlı olsun istiyorum diyorsanız da yufkanızın üzerine fırça yardımıyla da yağ sürebilirsiniz. O zaman birazcık daha az miktarda yağ kullanmış olursunuz. Yufkalarınızı pişirirken de çok aceleci davranmayın. Orta ateşte ve sık sık alt üst ederek her iki yüzeyinin de eşit şekilde güzelce kızarmasını sağlayın. Eğer harlı ateşte pişirirseniz yüzeyi hızlı bir şekilde kızaracak ve içerisi çok fazla pişmeyecektir. Biraz evvel de söylediğim gibi pişirme yöntemini tekraren belirtmek istiyorum. Orta ateşte ve sık sık alt üst ederek pişirmeye özen gösterin. Bu sayede hem çok güzel bir şekilde kabararak pişecek hem de içerisindeki kullanmış olduğumuz malzemeler de gayet güzel bir şekilde yumuşayacak ve çok güzel bir şekilde pişecektir. İlk pişirip tabağa almış olduğum yufkamı da arada bir alt üst ediyorum ki altı terleme yapmasın diye. Arzu ederseniz siz altına peçete veya kağıt havlu koyarak da tabağa alabilirsiniz. Ben kağıt havlu koymak istemedim ama dinlenme aşamasında terleme yapmasın diye de ilk koymuş olduğum yufkamı sık sık alt üst ettim. Üçüncü yufkamı da aynı şekilde pişirip ocaktan alacağım. Biraz dinlendikten sonra ortadan keserek sizlere iç dokusunu ve kıvamını da yakından göstereceğim. Bugünlük de benden bu kadar. Yine keyifle hazırlamış olduğum bir tarifimin bir videomun daha sonuna geldim. İnşallah sizler de keyifle izlemişsinizdir. Tarifimi beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, ama tesadüfen denk geldiyseniz ve henüz kanalıma abone değilseniz abone olmayı, gelecek tariflerimi kaçırmamak ve hemen haberdar olabilmek için de bildirimleri al zilini aktif etmeyi unutmayın lütfen. Tariflerimizden daha çok arkadaşımızın yararlanabilmesi için videolarımı sosyal medya hesaplarınızda paylaşabilirsiniz. Yepyeni tarifler ve yepyeni videolarla tekrar görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın, Allah'a emanet olun, sevgiyle kalın.